Açılın yoldan, Konuşan Kediler 9 başlıyor. Hey Sarman, gel buraya bakayım.
Huhu.
Hop, hop.
Hop.
Nereye kayboldun lan?
Buradayım.
Nasıl çıktın lan oradan?
<laughs>
Tövbe yarabbim, bismillah. Ne oluyor ya? Ay, kim o? Ay.
Gelsene.
Lan şimdi geliyorum var ya, yakalayacağım seni ha.
Hop.
Hop! Allah!
Tekir. Bak yavrum, bu burnun, tamam mı? Öğren bunları. Bu da kuyruğun.
Oy.
Bak bu da kuyruk. Tamam mı?
Ya ablacığım bir rahat bırak da şu çizgi filmi bir seyredeyim ya, Allah Allah.
Balık.
Lan eşşoğlusu.
Anam.
O balı sürekli elleyip durmasana be. Yazık hayvana. Aa.
Ya ben kontrol ediyorum yaşıyor mu diye.
Lan vallahi kıracağım elini. Dün gece hiç uyuyamadım şu insanların gürültüsü yüzünden. Önüne baksana şapşik. Sürekli kalabalık kalabalık buralarda gezip duruyorlar. Ne yapıyorlar anlamıyorum bir türlü. Sürekli bir bip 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 sesler çıkartıp duruyorlar. Hayır, bütün gün burada boş boş gezeceğinize gidin evinize yatın bari. Allah Allah. Hiç anlamıyorum şu insanları.
Sürekli ben çalışıyorum lan. Kalksana lan Necmi.
Oy, ne oluyor lan?
Tembel tembel yatıyorsun. Bir işe yaradığın yok. Ha, çalışmıyorum o zaman. Yatıyorum ben de. Aferin sana Pamuk. Sadece sen çalışıyorsun. Cici kedim benim. Tamam devam et, çalışayım o zaman. Devam ediyorum tamam. Lan Necmi kalk lan, yardım et. Eşek kafalı.
Aa, çok kötüyüm. Çok uykum var. Çok uykum var. Oy.
Hey Tekir, eller yukarı. Oy anam ölüyorum. Allah. Oy anam oy anam.
Kaçırdı. Zavallı sahip.
Boncuk neredesin? Ay ödümü patlattın. Gel buraya.
Ebe.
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 Ebe. Ebe. Ebe.
Ebe. Ebe. Ebe. Ebe. Ebe.
Lan ısırırım ha. Vallahi ebe ebe. Aa.
Ebe. Ebe.
Lan.
Ebe.
Hey küçük pisi pisi.
He kim?
Aç kapıyı.
Ben mi? Ne oluyor lan?
Aç kapıyı dedim.
Lan oğlum nasıl açayım? Ana tipe bak.
Sana söylüyorum kedi.
Ya ne söylüyorsun? Ruh hastası mısın? Manyak mısın? Defol git ya, Allah Allah.
Aç kapıyı bakayım. Hadi yavrum.
Baba! Evimizin önünde bir manyak var.
Baban ne iş yapıyor bakayım?
Kendisi veteriner olur. <laughs>
Ne? Veteriner mi? O zaman ben şöyle ormana doğru yavaş yavaş kaçayım. Görüşürüz kedi.
Yarışmacılar yerlerine. Hazır. Nişan al.
Ateş!
Hey Pırtık, baksana ne aldım oğlum. Yuppi! Mestan, sana bir hediyem var. Bak.
Hey seni terbiyesiz, gel buraya bakayım.
Sarman abi, ben de çok susadım abi.
Çekilsene oğlum.
Abi susadım diyorum, Allah Allah, su içeceğim ben de. Ama bu su benden kaçıyor abi. Allah Allah. Ben yakışıklı bir kedi olarak kişisel bakımıma çok özen gösteririm. Gördüğünüz gibi dişlerimi her sabah özenle fırçalarım. Annem fırçalar yani. Sonra kulaklarım. Evet, kulaklarımın bakımını hiç ihmal etmem. Onu da annem yapar. Ben biraz tembel bir kediyim.
İşte geldim. Hoppa Allah. Oy anam bacağım. Oy kafam. Ay anam lan belim kırıldı. Hop. Aa, iyi toparladık.
Hey çocuklar, annemin kuyruğu kaçmaya çalışıyor. Çabuk yakalayın şunu.
Ha, işte yakaladım.
Kaçmasın. Gel buraya.
Yakalıyorum.
Gel. Gel.
Çok hızlı hareket ediyor, yakalayamıyorum. Gel buraya. Yakaladım. Ay, kaçtı.
Hop, tuttum, tuttum. İşte ben tuttum. Ay kaçtı. Tuttum.
Hey lan ödüm patladı be.
Hey pisi pisiler, konuşan kediler videosu burada bitti. Haydi şimdi hep birlikte komik hayvanları izleyelim.
Yaşasın komik hayvanlar.
Hey kanka. Hadi aşağıdaki videoya tıkla. Görüşürüz.